Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Tabii sosyal mesafeye korona tedbirleri kapsamında dikkat ediyoruz. Bakanlığımızın bu bayram insanlar sevdiklerine sağ salim kavuşsunlar diye yol kontrollerimiz emniyet ve jandarma ekiplerimiz tarafından yapılıyor. Biz de size bir iyi bayramlar demek için bayramınız tekrardan kutlu olsun sevdiklerinizle beraber sağ salim inşallah. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Bunu steril bir hale getirip çocuğunuza verebilirsiniz. O size eğer ki bir kural ihlali yaparsanız düdüğü çocuğunuz çalsın diye. Tamam. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Hayırlı yolculuklar dilerim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaptan, yolculuk nereye?
Mardin'e kısmetse.
Mardin'e. Hayırlısı olsun. Yolculara bir hayırlı yolculuklar dileyelim. Cümleten hayırlı yolculuklarınız olsun. Kusura bakmayın, sizi bir iki dakika böyle bekleteceğiz. Bu bayramda bütün vatandaşlarımız sevdiklerine sağ salim kavuşsunlar diye bakanlığımızca emniyet ve jandarma ekiplerimiz yol kontrolleri yapıyorlar. İnsanlar trafik kurallarına uysunlar diye. Hepinizin sevdiklerinize sağ salim ulaşması dileğiyle inşallah bayramınızı tebrik ederim. Cümleten bayramınız mübarek olsun. Sağ olasınız. Kaptan.
Premiumbeat dot com.
Beat dot com. Beat dot com. Beat dot com. Beat dot com. Beat dot com.